Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Burada anlattıklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar dün Bitcoin'i, YFF'yi ve Sushi'yi inceledim ki bunları zaten katıl butonundaki arkadaşlara YFF'yi önceden incelediğimi belirtmiştim ki dün YFF'yi inceledikten sonra gerçekten muhteşem üstü bir hareketlilik geldi. Sadece YFF'yi de arkadaşlar sizlere inceleme yaptıktan sonra genel manada yakalamış olduğumuz hareket ki en çok yükselen coin'i yakalamayı başarabildik tekrardan. Bunlar gerçekten önemli detaylar. Siyah bölge kırılımından sonra kademeli olarak neler yapılabileceği ilgili bilgiler sundum ve %67'lik muhteşem bir hareket yakalamayı başardık. Bu gerçekten güzel. Bugün tekrardan arkadaşlar sadece saatler içerisinde bana katıl butonundan destek veren arkadaşlara şu görmüş olduğunuz bölgeden sonra kırılımdan sonra tekrardan diğer YF'yi de %20'lere varan hareketlilikler yakalamayı başardık ki bu süre zarfında TRB'ye gelelim hemen. TRB'de arkadaşlar video paylaşmıştım destek olan arkadaşlara. Orta ve yüksek derecedeki arkadaşlara ortak paylaşmıştım bunu ve şu görmüş olduğunuz gibi %50'lik muhteşem bir hareket yakalamayı başarabildik tekrardan. Bunlar gerçekten önemli detaylar. Birçok coin yükseliyor ama önemli olan arkadaşlar doğru yerde ve doğru zamanda olmak ki ben bunu her defasında zaten sizlere söylerim. Doğru yerde ve doğru zamanda olduğunuz sürece arkadaşlar her zaman kazançlar elde edebilirsiniz. Bu piyasadan da siz de istiyorsanız bunlardan faydalanmak için arkadaşlar katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Bakın en son dün TRB'de 2 gün önce paylaşmıştım diye burada bilgiler paylaştım. Bugün yine YFF'yi paylaşmıştım arkadaşlarla. Ben gece bile gördüğüm zaman bazen paylaşımlar yapıyorum ki özellikle örneğin dün linki paylaşmıştım. Şu görmüş olduğunuz bölgede belli formasyonlar vardı. O formasyonlardan sonra bile çok büyük yükselişler geldi. Linkte bile %12'lik bir hareketlilik yakalamış durumdayız. Siz de istiyorsanız arkadaşlar bu önceliklerden yararlanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tekrardan BTC'ye geçeceğim. BTC'de dün şu görmüş olduğunuz bölgeden sonra şu bölgelerin de geçilmesi gerektiğiyle ilgili bilgiler vermiştim ki buraya geldikten sonra şu gördüğünüz bölge ki bizim için önemli olan belli aralıklar içerisindeydi ve bu aralık içerisinde özellikle dominansla beraber altcoin'lere bir para akışının olabileceği belliydi ve biz de bunları en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştık. Ve bunun akabinde de arkadaşlar bakın 10.826 tekrar buradan noktasal olarak çalıştı ki bu gerçekten önemlidir.
Daha önce de söylemiştim. Daha önceki tepelere veya diplere göre tekniksel veri yapan arkadaşlar var ama benim için önemli olan destek ve dirençleri ben sadece belli tepe ve diplere göre yapmam arkadaşlar. Bakın şuradan geçen desteğin bu tepe ile diple hiçbir alakası yok mesela. Biraz daha farklı çalışıyorum kendi adıma. Bunlar dışında arkadaşlar bugün BTC ile ilgili 11.020 bölgesi önemli. Bu bölge üzerinde kalmayı başarabilirsek ki hafta sonu piyasasına geçiyoruz. Ve hafta sonu piyasasına geçerken de dominansta bana göre şu görmüş olduğumuz yükselen trend içerisinde şu tepe bölgesi, dip bölgesini ve şu dip bölgesiyle tekrardan birleştirdiğimiz zaman bir düşüş trendi içerisine girmişti. Şuradan yükselen trendi kırdıktan sonra tekrardan diğer hareketli ortalamaları kırdı. Şu an için tekrardan bir retest yapabilir. Kendisini 59.88 bölgesine atıp oradan tekrardan geri çekecektir diye düşünüyorum. Dip bölgemiz arkadaşlar 59.50. Olur da biz bunu kırmayı başarabilirsek gerçekten hafta sonu bazı coinlerde tekrardan muhteşem hareketler bizi bekliyor olabilir. Onu da şimdiden sizlere söylemekte fayda var diye düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar BTC'de şu an için şu görmüş olduğunuz bölgenin özellikle burada bir trend çizgisi geçtiği için çemberin yani üçgenin kendisi test edilmemişti. Bu bölgeye çok yakın bir bölgeden geçti. Test açısından da orada büyük bir önemli daha önce direnç olan sonradan destek olan çalışan 10.826.66 bölgesi bizim için oranın bir test edildiği için yeterli. Yani şu an için. Ve bu bölgelerden sonra arkadaşlar gördüğümüz gibi tekrardan buradan birbirinin aynı şekilde gelişen mumlar var. Bu büyük mumlardan sonra bu gelişen mumlar belli oranlarda tekrardan farklı hareketlerin gelebileceğinin birer göstergesidir. Ama şu an için hangi hareketin geleceğini bundan sonraki 8 saat içerisinde anlamamız biraz daha olası olacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar sizlere uyarmam gereken bir coin var. Etherium. Etherium gerçekten önemli. Ethereum'da da arkadaşlar belli oranlarda şu görmüş olduğunuz BTC gibi bir üçgen formasyonu var ki şu gördüğünüz üçgen formasyonun dışında burada tekrardan farklı şekilde formasyonlar görebiliyorum. Ben şimdi onlarla kafanızı şişirmek istemiyorum. Burada klasik olarak oluşan üçgen formasyonu kırılmış durumda. Burada önemli olan detaylardan birisi de arkadaşlar aynı zamanda mavi çizgiyle görmüş olduğunuz bu tam olarak 200 günlük hareketli ortalama değil. Bunu tekrar tekrar söylüyorum hep. Bu hareketli ortalamanın geçilmesi önemli. Burada da arkadaşlar geçilirken retest için tekrardan gelip şu görmüş olduğunuz hareketli ortalamadan dolayı aşağı bölgesini retest yapmadı. Şu anda tekrardan bu hareketli ortalama yani 358 bölgesini gelip retest yapabilir. Benim için yeşil bölge önemlidir. 370 bölgesi. Kademe olarak bu bölgelere gidebilir. Bu bölgelerin üzerindeki bir kapanıştan sonra da daha yüksek ve sert hareketler bizi bekliyor olabilir. Şurada görmüş olduğunuz gibi belli destek ve direnç bölgeleri burada var. Şu görmüş olduğunuz bölgeye de yeni bir tane destek bölgesi hemen belirleyebiliriz.
443 bölgesi diye. Burada da arkadaşlar dediğim gibi Ethereum'a biraz daha dikkat etmekte fayda var. Çünkü gerçekten 4 saatliklerde önemli olan bir kırılım gerçekleştirmiş durumda. Birinci hedefi zaten şurada yeşil bölgeyle belirlediğim benim için çok önemli olan bir bölge. O bölge üzerine çıkmayı başarabilirse Ethereum'da tekrardan belli oranlarda 400 USDT'lere giden hareketlilikleri görebiliriz. Bu açıdan da dikkat etmenizde fayda var. Şimdi hafta sonu piyasasına girdiğimiz için genel manada dünya piyasalarına da baktığımız zaman arkadaşlar bakın VIX endeksinde bir düşüş söz konusu. Bu önemli bir detaydır. Onun dışında arkadaşlar Amerikan piyasalarına baktığımız zaman olumlu. DAX keza olumlu bir şekilde kapattı. Bugün Türk borsasında da belli oranlarda güzel yükselişler gelmişti. Dolarda belli oranlarda bir güç kaybı söz konusu. Dolar özellikle de yapılan açıklamalardan sonra tekrardan bir güç kaybına uğradı. Ama emtialar şu an için dünyada özellikle gümüş tekrardan güç toplamaya başlıyor. Burası önemli. Amerikan vadelilerinde de belli oranlarda belli hareketlilikler var. Hepsini bir bütün olarak düşündüğümüz zaman şu an için belli büyük haber akışları gelmediği sürece çok büyük sert hareketler düşüş açısından beklenmez. Ama tabii ki çok ani hareketlerde örneğin Trump'ın hastalanıp hastaneye kaldırıldığı gece bile çok ani düşüşler olmuştu. Tabii ki ben bunları yeri ve zamanı geldim hemen arkadaşlarla dakikalar içerisinde paylaşıyorum. Onun dışında arkadaşlar şu görmüş olduğunuz durumdan sonra da özellikle hafta sonu piyasasında BTC belli bir alanda konsolide olmayı başarabilirse, tekrar söylüyorum, bazı altcoin'lerde %50'lere varan bile belli hareketlilikler gelebilir. Önemli olan onları yakalayabilmektir. Tabii ki bazılarında bu hareketliliklerin beklemesini biraz daha beklemek farklı. Örneğin bugün birçok hızlı hareket eden coin var ama şurada görmüş olduğunuz gibi Litecoin, IOTA, BAT, Qtum, Dash, XMR'de biraz hareketlilik var. Bu coinlerde gördüğünüz gibi bunun dışında da bazı coinlerde çok büyük düşüşler ve hareketsizlikler varken her zaman söylüyorum önemli olan iyi coin'i yakalayabilmektir ve ben de elimden geldiğince bunu yapmaya çalışıyorum. BTC kademe olarak arkadaşlar direnç bölgeleri burada duruyor. 11.000 bölgesini kırarsa tekrardan 10.800 bölgesine gelme ihtimali vardır. Bu bölgelerden önce de şu orta bölge olan 10.920 bölgesini test edebilir. Şu an için arkadaşlar şu görmüş olduğumuz bölgede 10.700 bölgesine kadar olan bir hareketlilikte herhangi bir problem yaşanmaz. Bu bir. Onun dışında arkadaşlar bakın şurada Eylül'den sonra daha önce de bu şu görmüş olduğunuz bölgelerde bir Golden Cross olabileceğinden bahsetmiştim. Şu an için bakın şu hareketli ortalamalar şu görmüş olduğumuz hareketli ortalamayı kesmeye çalışıyorlar. Eğer bu kesilirse büyük bir ihtimalle biraz daha yükseliş gelebilme ihtimali olabilir. Bu açıdan özellikle bu saatten sonra BTC'ye çok dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü 11.500 bölgesi benim kendi adıma 11.480 diye belirlediğim bir bölge var. Eğer biz o bölgelerin üzerinde kapanışlar görmeye başlarsak BTC ile ilgili çok daha farklı konuşulabilir önümüzdeki dönemler içerisinde. Bugün sadece dediğim gibi Ethereum'u sizlerle inceleyeceğim. Bu coinlere dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Hepinizi seviyor, saygılar sunuyorum arkadaşlar.